Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde ikinci dereceden denklemlerin içinde karmaşık sayıları işledik. İlk videoda karmaşık sayılardaki genel kuralları verdik. İ'li işlemlere baktık. İkinci videoda toplama, çıkarma, çarpma işlemini gördük. Bu da karmaşık sayıların üçüncü ve son videosu. Karmaşık sayılarda bölme işlemi. Genelde zaten size soru soracak olurlarsa karmaşık sayılarda bölme işleminden soruyorlar. Çünkü hepsini kapsıyor. Karmaşık sayılarda çarpmayı da kapsıyor. Eşlenik bilgisini de kapsıyor. Karmaşık sayıların toplamını, çıkarımını da karşılıyor. O yüzden karmaşık sayılarda bölme işlemi önemli. Karmaşık sayılarda bölme işleminde aklına gelecek ilk şey eşlenik arkadaşlar. Neden eşlenik hocam diye soracak olursam, karmaşık sayılarda bölme işleminde paydada bir karmaşık sayı varsa paydadaki karmaşık sayıdan kurtulmam gerekiyor. Orayı normal bir sayı haline dönüştürmem gerekiyor. Paydadan kurtulmanın yolu da eşlenikle çarpmak arkadaşlar. Eşlenikle çarpmaktan kastım eşlenikle payda eşitlemek. 1 artı i'nin eşleniği ne? 1 eksi i. 1 eksi i ile hem payı hem paydayı çarpıyorum arkadaşlar. Açık açık yazıyorum bakın. 2i çarpı 1 eksi i bölü 1 artı i çarpı 1 eksi i arkadaşlar. 2i'yi dağıtıyorum. 2i çarpı 1 2i. 2i ile eksi i'yi çarparsam eksi 2i kare eder arkadaşlar. Aşağıya bakın eşlenik. Eşlenik neydi? Birincinin karesi eksi ikincinin karesi arkadaşlar. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi yani i'nin karesi gelecek arkadaşlar. Şimdi gel gelelim. 2i var. Şuradan hemen şunu görmenizi istiyorum. İ'nin karesinin eksi 1 olduğunu ezbere bilmeniz lazım demiştim bir önceki videoda. Yani 2i eksi 2 ile eksi 1'i çarparsam eksinin eksiyle çarpımı artı 2 ile 1'i çarptım 2. 1'in karesi 1. Eksi ile eksi 1'i çarptım artı 1 geldi arkadaşlar. Yani 2i artı 2 bölü 2 geldi. Şu 2 hem bunun hem bunun paydası. Yani sen şu halde yazabilirsin bunu. 2i bölü 2 artı 2 bölü 2. İkiler sadeleşir i gelir. İkiler sadeleşir 1 gelir. Demek ki senin sonucun neymiş? İ artı 1'miş arkadaşlar. Geldik diğer tarafa. 12 bölü 1 eksi i. Yine yöntemin aynı. Paydayı karmaşık halden kurtarmam lazım. Yani eşlenikle çarpacağım. Eşlenikle payda eşitleyeceğim. 1 eksi i'nin eşleniği ne? 1 artı i. Hem payı çarpıyorum hem paydayı.
12 bölü 1 artı i bölü 1 eksi i çarpı 1 artı i arkadaşlar. Hemen dağıtıyorum bakın 12'yi. 12 ile 1'i çarptım 12. 12 ile i'yi çarptım 12i bölü 1 eksi i 1 artı i birbirinin eşleniği, birincinin karesi eksi ikincinin karesi arkadaşlar. 12 artı 12i bölü i'nin karesinin eksi 1 olduğunu unutmayın. Şurası eksi 1 arkadaşlar. Eksinin eksiyle çarpımı artı gelecek. 1 artı 1 geldi. Yani 12 artı 12i bölü 2 geldi. Bu ifade 12 bölü 2 artı 12i bölü 2 demek. 12'yi 2'ye böldüm 6. 12i'yi 2'ye böldüm 6i'ymiş arkadaşlar. Geldik, bir karmaşık sayı vermiş. Karmaşık sayının reel kısmını soruyor. Önce karmaşık sayıyı bulabilmen için bölme işlemini yapman lazım. Bölme işlemini yapabilmek için de paydayı karmaşık sayıdan kurtarmam lazım. Paydayı karmaşık sayıdan kurtarmak için eşleniği ile payda eşitliyorum dedim. Hem pay ile hem de payda ile çarpıyorum. 4 artı i vardı payda. 2 artı i ile çarpacağım. Burası da 2 eksi i vardı. 2 artı i ile çarpacağım. Yukarıyı dağıtıyorum bakın. 4 ile 2'yi çarptım 8. 4 ile i'yi çarptım 4i. İ ile 2'yi çarptım 2i. İ ile i'yi çarptım i kare. Bölü. 2 eksi 2 artı i eşlenik. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi arkadaşlar. Buradan sonra i karelerin eksi 1 olduğunu unutmayın. İ kare gördüğüm yere eksi 1, i kare gördüğüm yere eksi 1 yazdım. Şimdi 8 eksi 1 7. 4'i 2 daha 6i bölü 2'nin karesi 4. Eksinin eksiyle çarpımı artı 1. Yani 7 artı 6i bölü 5 oldu arkadaşlar. Bu senin z karmaşık sayın 7 artı 6i bölü 5. Şuna z diye bir karmaşık sayı diyelim. Problem yok. Bunun neyini istiyor? Reel kısmını. Bu 5 hem bunun paydası hem bunun paydası. Yani burası 7 bölü 5 artı 6i bölü 5 olarak yazabilirsin. Bu sayının reel kısmı 7 bölü 5, imajiner kısmı 6 bölü 5'tir arkadaşlar. Reel kısmını istiyor. 7 bölü 5 diyecektin. İmajineri sorsaydı 6 bölü 5'tir diyecektim. Geldik buna.
Bize karmaşık sayısı vermiş. Önce çarpma işlemine göre tersini al, sonra da eşleniğini bul demiş. Şimdi bir karmaşık sayının ya da herhangi bir sayının karmaşık olmasına da gerek yok. Çarpma işlemine göre tersini almak demek, bölme işlemi yapmak demek arkadaşlar. Z sayısı 1 eksi 3i ise çarpma işlemine göre tersi bunun 1 bölü 1 eksi 3i'dir arkadaşlar. Önce çarpma işlemine göre tersini bulayım. Tersine baktım, bölmeye dönüştü. Ben bölme işlemini çözebilmem için önce paydayı karmaşık sayıdan kurtarmam lazım. 1 eksi 3i'nin eşleniği 1 artı 3i'dir. Hem pay ile çarpıyorum hem payda ile çarpıyorum. 1 artı 3i bölü 1 eksi 3i çarpı 1 artı 3i gelecek arkadaşlar. Yukarısı 1 artı 3i, aşağısı eşlenik bakın. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi arkadaşlar. Yani 1 artı 3i var yukarıda, aşağıda 1'in karesinden 1 eksi 3i'nin karesi 9i karedir. İ'nin karesinin eksi 1 olduğunu gör. Dolayısıyla benim işlemim 1 artı 3i bölü 1 eksinin eksiyle çarpımı artı 9 çarpı 1 9 gelir. Yani 1 artı 3i bölü 10 gelecekmiş arkadaşlar. Senin çarpma işlemine göre tersin buymuş. Şimdi neyini soruyor? Eşleniğini. Eşleniğini bulayım. 1 artı 3i bölü 10'un eşleniği 1 eksi 3i bölü 10'dur arkadaşlar. Eşlenikle reel kısmını aynen yazıyorsun. Sanal kısmını eksiyle çarpıyorsun ya da işaret değiştiriyorsun arkadaşlar. Geldik buna. Klasik bir soru tarzıdır. Bir sürü kitapta buna benzer sorular var. Bununla birlikte türevleri, benzerleri de çok fazla var. Bu kalıptaki mantığı sorup başka sorularda üretebiliyor bu kalıptaki sorularla alakalı. Burada bakın bir parantezli işlem var. Bir de üslü ifade var. İşlem önceliğini hatırlayın. Önce işte çarpma, bölme, toplama, çıkarma, parantez, üslü işlem vesaire vesaire işlemler vardı. Burada parantezin içini bulman lazım ki sonra üstüne alabilesin. Yani önce benim parantezin içini bulmam lazım. Sonra kuvvete geçmem lazım. Parantezin içine baktım, bir bölme işlemi var. Karmaşık sayılarda bölme işleminde paydada i'li işlem ya da karmaşık sayı istemiyordum ben. Paydamda bakıyorum karmaşık sayı var. Paydadaki karmaşık sayıdan kurtulmanın yolu da eşlenik. Hem pay ile hem de payda ile çarpıyorum. Payımda bir eksi i vardı. Eşlenikten de bir eksi i geldi. Paydamda bir artı i vardı. Eşlenikten bir eksi i geldi. Bunun da dışında kaçıncı kuvvet varmış? 21. Parantezin içini çözüyorum. Dağıtıyorum bakın.
1 ile 1'i çarptım 1. 1 ile eksi i'yi çarptım eksi i. Eksi ile 1'i çarptım eksi i. Eksi i ile eksi i'yi çarptım artı i kare oldu arkadaşlar. Geldim aşağıya. Bunlar birbirinin eşleniği. Birincinin karesi eksi, ikincinin karesi dedim. Geldik buna. Şimdi bunun da kaçıncı kuvveti? İkinci kuvveti. Pardon, 21. kuvveti. Şurada dikkat edin. İ'nin karesi ne olacak? Eksi 1. İ'nin karesi ne olacak? Eksi 1. Artı 1. Eksi 1'i götürdü. Ne geldi? Eksi 2'yi. Eksi eksi. Bakın eksi eksi artı mı oldu? 1 1 daha 2. Dışarıda var 21. kuvvet. İkiler sadeleşti. Eksi i üzeri 21 oldu. Şimdi önce burada işarete bakarsın. Üslü sayılarda işaret belirlerken parantez dışındaki kuvvete bakıyordum. Sayı negatifse. Tekrar ediyorum. Üslü sayılarda parantez içerisinde bir sayı varsa ve sayı negatifse işaretin tek mi çift mi olduğunu yorumlarsın. Sana bu yorum hakkını veren de kuvvettir. Kuvvetin tekse işaretin eksi kalır. Kuvvetin çiftse eksi yutar demiştik. Kuvvetin bakıyorum tek. Tek olduğu için eksi kalacak. Eksiyle işim şu an bitti. İ üzeri 21'e bakıyorum. İ üzeri 21'i bulurken 21'i 4'e bölüyorum. Neden 4'e bölüyorum? Cevabı ilk videoda var. 4'te 1 tekrar ediyor. 21'i 4'e böldüm. 5 kere 4 20. Kalan ne 1? İ'nin kuvvet sırasını hatırla. Bu da birinci videoda var. İ. İ'nin karesi eksi 1. İ'nin üçüncü kuvveti eksi i. İ'nin dördüncü kuvveti 1. Kalan 1 ise i'ye gidiyorsun. Kalan 2 ise eksi 1'e gidiyorsun. Kalan 3 ise eksi i'ye gidiyorsun. Kalan 4 ise 1'e gidiyorsun. Kalan ne 1? Yani birinci sıraya gidiyorsun. Birinci sıranın cevabı ne? İ. Önünde ne var? Eksi. Senin sonucun neymiş o zaman? Sonucun eksiymiş arkadaşlar. Geldik buna. Karmaşık sayılarda bölme işleminin eşleniği. Sana kesir şeklinde bir ifade, yani bir bölme işlemi verip bölme işleminin eşleniğini soruyorsa payın eşleniği bölü paydanın eşleniği yapabilirsin. Ama şunu unutma. Bölme işleminde payda bir kesir sonuçta bu. Kesir hiçbir zaman paydası sıfır gelmez. Kesirin paydası sıfır gelemeyeceğinden dolayı Z2 karmaşık sayısının da sıfır olamayacağını söylüyor. Geldik buna.
Bakın şimdi Z1 bölü Z2'nin eşleniğini vermiş. 1 artı 5'i. Z1'in eşleniği bölü Z2'nin eşleniğini vermiş. Kural yukarıda zaten görüyorsunuz. Bu yukarıdaki eşleniği ben ikisine de dağıtabilirim. Z1'in eşleniği vardı. Bir daha eşlenik geldi sorudan. Aşağıya da Z2'nin eşleniği geldi. Eşleniğin eşleniği kendisi. Aşağıda ne var? Z2'nin eşleniği. Bunu zaten bana soru vermiş. Demek ki bunun sonucu da neymiş? 5 artı i'ymiş arkadaşım. Tekrar söylüyorum. Bölme işleminin eşleniğini vermiş. Ben bu eşleniği hem paya hem paydaya dağıtıyorum. Burada zaten eşlenik vardı. Üzerine bir daha eşlenik geldi. Aşağıya da Z2'nin eşleniği geldi. Bir karmaşık sayının eşleniğinin eşleniği kendisidir. Aşağıda Z2'nin eşleniği var. Benden bu ifade istiyor. Bakıyorum verilene, zaten bu ifade verilmiş. Demek ki sonucu neymiş? 1 artı 5'ymiş arkadaşlar. Geldik buna. Şimdi Z'nin eşleniği eksi 3 çarpı 1 artı i demiş. 2 eksi 2i eşit. Z karmaşık sayısını bulayım. Şimdi burada bir denklem gibi düşünün. Şurayı 1 artı i ile çarpıyor. Ben burayı 1 artı i'ye bölersem her tarafı şuradaki ifade yalnız mı kalır? Z'nin eşleniği eksi 3, 2 eksi 2i bölü 1 artı i'ymiş arkadaşlar. Önce şu kısmı halletmem lazım. Bu kısmı halletmek için burada bir bölme işlemi var. Paydanın eşleniği yine 1 eksi i. Hem payı hem de paydayı çarpıyorum. 2 eksi 2i çarpı 1 eksi i bölü 1 artı i çarpı 1 eksi i arkadaşlar. Dağıtıyorum. 2 çarpı 1 2. 2 çarpı i 2 çarpı eksi i eksi 2i. Eksi 2 çarpı 1 eksi 2, eksi 2 çarpı eksi i artı 2 kare. Altta eşlenik var. 1'in karesi eksi i'nin karesi arkadaşlar. İ'nin karesinin eksi 1 olduğunu unutmayın. Şunun yerine eksi 1, şunun yerine eksi 1. Yani 2, şöyle diyeyim. 2 eksi 2, 2 daha 4i artı 2 ile eksi 1'i çarptım. Eksi i geldi. 1'in karesi 1. Eksinin eksiyle çarpımı artı artı 1 geldi. Bakın artı 2 eksi 2 birbirini götürdü. Eksi 4i bölü 2 mi geldi? Yani ne geldi? Eksi 2. Dikkat edin. İşlem şu hale geldi. Z'nin eşleniği eksi 3 var bu tarafta. Şu kısmı ne buldum? Şu kısmı eksi 2'yi buldum. Eksi 3 attım karşıya, artı 3 oldu. Z'nin eşleniği eksi 2 artı 3. Z'yi soruyor, eşleniğini değil. Z'yi nasıl buluyordum?
Reel kısım aynı. İmajiner kısım işaret değiştiriyor. Reeli ne 3? 3'ü aynı kaldı. İmajineri işaret değiştirdi. Eksi 2 iken ne oldu? Artı 2 2 oldu. Sen bunu şöyle de yazabilirsin. 2'yi artı 3 de yazabilirsin. Aynı şey arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Reel kısım 3 aynen kaldı. İmajiner kısım eksi 2'yi işaret değiştirdim. 2 oldu arkadaşlar. Geldik buna. İ'nin karesi eksi 1'miş. Z 4 eksi 2 ise Z artı Z'nin eşleniği Z eksi Z'nin eşleniğinin kübü. Yazıyorum yerine bakın. Z ne? Önce şuraya Z'nin eşleniğini bir bulayım. Z 4 eksi 2 ise Z'nin eşleniği ne arkadaşlar? 4 artı 2 yazıyorum. Z dediğim 4 eksi 2i, Z'nin eşleniğine 4 artı 2 bölü. Z dediğim 4 eksi 2 eksi Z'nin eşleniği. Eşleniği eksiyle çarpıyorum bakın. 4 artı 2'yi eksiyle çarparsam eksi 4 eksi 2 eder. Bir de dışarıda kaçıncı kuvveti var bunun? Üçüncü kuvveti var. Eksi 2'yi artı 2'yi götürdü. Yukarıda 4 4 tane kaldı 8. Bu aşağıda 4 ile eksi 4 birbirini götürdü. Eksi 2'yi eksi 2'yi daha eksi 4i kaldı. Dışarıda ne var? Üçüncü kuvvet var. 8 ile 4 sadeleşir. 2 bölü eksi i mi geldi arkadaşlar? Bunun kaçıncı kuvveti geldi? Üçüncü kuvveti. Hocam nasıl alacağım eşleniğini? Bir i'li ifadenin eşleniği kendisidir arkadaşlar. İ ise eğer payı da paydayı da i ile çarpıyorum. 2i bölü i ile i'yi çarptım. I kare. Önünde ne var? Eksi var. Üçüncü kuvveti. 2i'nin 2i bölü i'nin karesi arkadaşlar eksi 1. İ'nin karesi eksi 1. Önünde de eksi var. Artı 1 mi oldu? Üçüncü kuvvet. Yani 2i bölü 1'den 2i'nin üçüncü kuvveti. 2'nin üçüncü kuvveti 8. İ'nin üçüncü kuvveti. İ'nin üçüncü kuvvetine i'nin üçüncü kuvveti arkadaşlar. İ'nin sırasını hatırlayın. İ üzeri 1 i. İ üzeri 2 eksi 1. İ üzeri 3 eksi i. İ üzeri 4 1 idi. İ'nin üçüncü kuvveti ne arkadaşlar? Eksi i. Eksi i çarpı 8. Yani eksi 8 i'ymiş arkadaşlar. Karmaşık sayılarda bölme işleminde burada sona erdi. Tekrar ediyorum. Karmaşık sayılar 3 videodan oluşuyor. Lütfen bundan önce ilk iki videoyu izlemeden bunu dinlemeyin. Bir sonraki videomuz kökler ve katsayılar arasındaki ilişkiler. Hoşça kalın.